Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sizi sevgiyle kucaklıyorum açıkçası. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Objelerim burada şu anda. Objelerimi alayım. Evet, objelerim burada. 4 tane objem var. Burçlarla devam ediyorum burada ben. Ve sizi sevgiyle kucaklıyorum açıkçası. Hayatın getirdiği size mutluluk, neşe, sağlık, sıhhat olsun diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Objelerim burada. Güzel fallarda buluşalım inşallah diyorum ben. Ve objemi aldım. Buraya. Evet, şimdi sizi sevgiyle kucaklıyorum. Burçlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kolektif açılımdır. Zaman veremiyoruz. Detaylı fallardan yararlanmak için katıl butonundan bana ulaşabilirsiniz. Ve dinlediğiniz fallardan memnun iseniz abone olabilirsiniz. Emeğimin karşılığını bu şekilde alıyorum. Ve sizlerle kocaman bir aile olmayı, keyifli dakikalar geçirmeyi çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği hep neşe, mutluluk olsun diyorum burada bir anlamda. Ve sevgiyle, saygıyla huzurunuza geliyorum her günkü gibi. Ve sevgiyle buluşalım istiyorum. Şimdi Terazi burcundayız. Bakalım Terazi burcunu ne bekliyor açıkçası burada. Şöyle de yapalım aslında. Biz bu kartlardan genelde pek yardım almam. Şuraya koyalım bunları da. Arada bir tane yardım alırız, mesaj alırız. Günlük mesajımızı yani falımızın getirdiği aylık mesajımız aslında, günlük değil de. Bakalım şimdi bizi neler bekliyor? Terazi burçlarını neler bekliyor? Mart ayında bunu göreceğiz. Evet. Enerjileyelim. 2'ye, 3'e bölelim kartlarımızı ve yayalım buraya. Bakalım durum ne gösterecek.
Evet, terazi burcumuzun objesi yüzük olarak geldi burada. Bakalım yüzük objemiz var. Neler gelecek başlarına, ne olacak bir görelim istiyorum açıkçası ben. Şu kartlarımı da şöyle yapmak istiyorum ben size. Bu tarafa koyalım böyle. Aşk kartlarımızın hemen altına. Sizin objeniz bu terazi burçları, gösteriyorum. Yüzük objesi. Buradaki objeler diğer burçlarıma kullanacağım açıkçası ve şimdi iskambillerim ne der ne demez, onları da bu şekilde açıyorum bütün olarak gördüğünüz üzere ve böyle koyuyorum karışık şekilde ve şu tarafa da açacağım. Her açtığım kartı da size göstermek istiyorum. Uğurlu kalemlerim burada. Bazen yeşil kullanıyorum, bazen pembe, bazen mor, mavi, sarı, şeffaf renkli var. Hani kalemlerim benim. Bunları kullanmayı seviyorum açıkçası burada. Ve lila rengi kalemlerim de var burada açıkçası ve güzel geliyor bana. Evet, şimdi açıyorum ben kartlarımı sizin için teraziler. Her yeni gün mutluluk getirir. Her yeni gün yeni bir başlangıçtır. Her yeni gün umudumuzu pekiştirir. Her yeni günde ayrı bir mutluluk, ayrı bir sevinç gelir. Acılarımız olsa da paylaşarak azaltabiliriz acılarımızı diye düşünüyorum burada ben. Ve evet, kartlarımı şöyle açtım. Nedense bu şekilde açayım ya da bugün bir yerleşemedim ben buraya. En sonunda düşürdüm, rahat ettim. Evet, şuradan teraziler, çok huzursuzluk var sizde. Maddi konularda kendinizi iyileştiriyorsunuz ama bakın maddiyatla çok ilgileniyorsunuz. Sevgi konularını hep ertelemişsiniz ve sevgi konusunda da ayrılıklar yaşamış olabilirsiniz. İki ortak bir iş yapıyorsanız bir hemcinsinizle aranıza ayrılık girmiş. Bunu söyleyeyim. Açıkçası bir baba oğulun ya da bir akrabanın sahip olduğu bir şirkette çalışabilirsiniz. Maddi durumu iyi. Ya da abi kardeş olabilir bunlar. Bunu söyleyeyim terazi burçları. Ve buradan maddiyatla ilgili güzel gelirleriniz, güzel kazançlarınız var. Ama bir konuda ayrılık yaşıyorsunuz. Bir fikir ayrılığı var aranızda ve bu sorun sizi kararsızlığa itmiş. Ve bir haber bekliyorsunuz. Bir haber alamadığınız bir konuda da çok büyük üzüntünüz var. Sanırım sevdiğiniz bir insandan Haber bekliyorsunuz burada ve 4 vakitlik zaman içerisinde en geç 4 hafta ya da 4 ay diyeyim maddi imkanlarınız çoğalmış. Yani bir 4 ay içerisinde maddi imkanlarınız çoğalıyor. Belki de Mart ayının 14'ü 24'ü maddiyatla ilgili size güzel şeyler gelecek. Bakın bir ayrılık yaşamışsınız ve bu ayrılık sizi çok yormuş açıkçası. Buradan bunu söyleyebilirim. Özellikle esmer tenli olan terazi burçları için kalemimi alıyorum burada. Bakın büyük bir ayrılık söz konusu. Maddiyatı dengelemişsiniz ama sevgi konusunda hayal kırıklığınız var açıkçası burada ve şöyle söyleyeyim ki şans kartınız çok açık. Bir şans daha verilecek size ve bir şans daha var burada. Bir teklif yapmak istemişsiniz ya da bekliyorsunuz, olumsuz gelecek diye düşünüyorsunuz. Ama çok şanslısınız. Teklifinize olumlu yanıt alabilirsiniz. Bakın sevdiğiniz insanla bir araya gelmek var burada. Bunu söyleyebilirim. Sizin sevdiğiniz kişi de sizi seviyor diyebilirim terazi burçları. Eğer olgun yapıdaysanız, 45-50 yaş arasıysanız ki karşınızdaki insan da sizin gibi olgun bir insansa bir araya gelme var burada. Yalnız böyle yeni yetme terazi burçları diyorum ben böyle. Bunlar bekar olanlar. Eğer bekarsanız şunu söyleyeyim ki şans kapılarınız açılıyor ve bir olumsuz teklif olumluya dönecek. Maddiyatı kurtarıyorsunuz. Diğer teraziler de bakın maddi konuda çok şanslı. Önce maddiyat konusunu ele almışsınız. Sonra sevgiyi ele almışsınız. En geç 2 haftada, Mart'ın ilk 2 haftasında maddiyat dengeleniyor. Mart'ın 3. haftasından sonra 3. haftasına geçişte, yani sonuna doğru aşkla ilgili, sevgiyle ilgili yaptırımlar yapacaksınız ve bu konuya yöneleceksiniz. Büyük aşklar, büyük sevgiler var. İhmal ettiğiniz, üzdüğünüz sevgililerinizin gönlünü alacağınızı görüyorum sizin açıkçası ben burada ve mutluluklar yaşayacaksınız. Bir de sizin günlük enerjinize bakalım. Günlük enerjiniz nasıl? Bir takdir enerjisindesiniz. Karşıdaki insanları takdir ediyorsunuz. Bir karar ve hayat ışığı çakrası. Yani ilerleme çakrası var sizde. Üçüncü çakra baş melek Samuel. Karar çakrası var. Ondan sonra da bir ilerleme, atılım yapma, hayat sevgisi, akıllınızla, zekanızla ve yaptığınız yemekler belki var. Yemeğe karşı bilginiz varsa sevdiklerinizi bununla büyüleyeceksiniz. Böyle güzel şeyler var. Ay tanrıçası var. Gizlediğiniz duyguları ve kendinizin içine sakladığınız kıymetli hazinelerinizi dışarıya çıkaracaksınız.
Gizli duygular var. Dengeli ve olumlu bir ilişki gözüküyor size ama fırtına uyarısına çok dikkat edin. Bir yerde kopmalar yaşayabilirsiniz. Bir yakınınızın hastalık durumu çıkabilir, üzülebilirsiniz. Yani hayatınızda bir fırtına kopmak üzere ve kırık kalp geldi burada. Bir konuda kalbiniz yarım kalmış olabilir. Kalbiniz karşı tarafta bir kırık kalp bırakmış olabilirsiniz. Ve kalbiniz çok kırılmış açıkçası. Kırık kalp enerjisinde olan birisi var hayatınızda belki de. Belki de siz çok kırıldınız. Ama şöyle söyleyeyim ki eminim sizi kıran kişi gerçekten kırmayı istememiştir. Yanlış anlaşılmalar olmuştur. Ya da siz kırdığınız kalbi dert ettiniz. Kırık kalp enerjisi var, fırtına uyarısı var ve istemeden de olsa bir insanın kalbini kırıp seçtiğiniz bir insan tarafından kalbiniz kırılabilir terazi burçları. Olur ya, iki insan arasında kalmışsınızdır. Biri sizi çok seviyordur. Siz o gerçek sevgiyi seçmek yerine yüzeysel bir aşkla, yüzeysel bir günübirlik ilişkilerle birisine gitmişsinizdir. Onunla mutlu olacağınızı ve ondan da bir sevgi tarzında, ilgi tarzında bir şeyler görmüşsünüzdür. Yalancı yalancı ve bunun ortaya çıktığı gerçekler sizin kalbinizi kırabilir. Bir kalp kırıklığı, bir ihanet, bir aldatma yaşayabilirsiniz terazi burçları. Seçiminiz yüzünden ama. Belki de gerçek sevgiyi seçmediniz. İki insan arasında kaldınız açıkçası. Ya da bir hemcinsinizle bir iş yapıyorsunuzdur. İşle ilgili ihanet, fırtına uyarısı gelebilir size. Ama bu sevgiyle ilgili görünüyor. O yüzden hem akrep kadını, pardon akrep dedim yanlış oldu. Özür diliyorum. Dilimiz sürçtüyse affola diyorum. Terazi kadını olun isterseniz. İsterseniz terazi erkeği olun. Yani siz açıkçası hava grubusunuz, egolusunuz ve egonuz yüzünden her şeyi ben bilirim hesabı yaptıysanız, adalet terazisinde adaletli davranıyorum diye aslında adaletsizlik yaptıysanız bu haksızlığın acısı sizden çıkıyor. Kırdığınız kalbin aynı olayını siz de yaşayabilirsiniz. Kalbiniz kırılabilir ama bu arada eğer birinden haksızlık da görebilirsiniz. İşle ilgili olur, arkadaşlık da olur, sevdiğiniz bir insanın ihanetini de görebilirsiniz. Bunu hak ettiğinizi söylemiyorum aslında. Yani bir takım yanlış anlaşılmalar dolayısıyla birilerinin araya girmesiyle belki asıl seçmeniz gerekeni seçemediniz, duygularınızı anlatamadınız, o kişi gitti, siz kaldınız geride.
Ve bunu söyleyemediniz ama sonradan biriyle tanıştınız. Aa, bu ilişkide güzel, ben böyle de yaşarım dediniz ama o ihaneti tekrar yaşadınız ve çok acı bir ihanet, çok acı bir tecrübe oluyor bu. Ama gerçekleri göreceksiniz burada açıkçası. Belki de eğer bekarsanız belki sevgilinizin ihaneti ya da sevgilinizin hatası sizi kendinize getirecektir. Bir ayrılık yaşayabilirsiniz ya da bir hastalık nedeniyle bir yakınınızla çok uğraşabilirsiniz. Onun üzüntüsü kalbinizi kırabilir. Böyle durumlarda olabilir. Safsınız, temizsiniz, çocukça yapınız oluyor sizin teraziler. Aslında egolusunuz, kendinize güvenli, serbestsiniz. Kimse size hüküm edemez. Bunu da biliyoruz. Kimse size yön veremez. Kimseden akıl almazsınız ve kendine güveniniz ve adil ve hakkaniyetli kararlarınız tam. Bunu da sorgulamıyoruz. Ama bakalım Mart ayı mesajınız ne sizin? Bir görelim. Macera perest tarafını serbest bırak, risk al ve korkusuz ol diyor kartlar. Mart ayı mesajınız ve sanat. Kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade et. Evet, sevdiklerinize kendinizi ifade etmeniz gerekiyor. Sevdiğinizi göstermeniz gerekiyor bir şekilde. Nasıl yapacaksınız bilmiyorum ama bunu gösterin. Şimdi başı, ortası ve sonu. Yapmanız gereken karşınızdaki kişi size karşınızda olsaydı ne söylerdi? Açıkçası onu da göreceğiz. Evet, Mart'ın başında becerikli işiniz ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme, okula geri dönme. Yani bazılarınız okuyorsanız okula geri dönebilirsiniz. Becerikli işiniz ödüllendiriliyor olabilir. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğreniyorsunuz. Dedim ya, kalbiniz bir konuda çok kırılmış olabilir bir insanın gidişiyle ama gerçeğin ne olduğunu bilmiyorsunuz, neden gittiğini, neler olduğunu. Kendinizi haklı görüyorsunuz ama o konuyla ilgili her şeyi öğreneceksiniz. Vay, ben bu hatayı nasıl yaptım diyebilirsiniz. Bunu istemeden yapmış olabilirsiniz. Etki altında kalmış olabilirsiniz. Ve bunun acısı kırık bir kalple ödenmiş olabilir. Mart'ın başında da böyle gözüküyor. İş anlamında güzel şeyler var. Kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap. Verdiğin sözleri onurlandır. Koruyucu melek. Sadık, adanmış, onurlu, kibar bir toprak şövalyesi var. Terazi kadını hayatınıza girecek ve ayağınızın yerden kesileceği güzel bir aşk bekliyor sizi. Açıkçası burada terazi burçlarına verilen mesaj, kemerlerini bağlayıp bir an önce yapmanız gerekenleri yapmanız gerekiyormuş. Yani yapılması gerekenleri. Çünkü verdiğiniz sözleri tutmadığınız zamanlar olmuş olabilir. Ve bu sözleri tutmanız ve bir melek tarafından her zaman korunduğunuzu bilmeniz gerekiyor.
Yani hayatınızda bir haksızlık yaşanmış. Siz mi yaptınız, karşı taraf mı sebep oldu tam bilemiyorum ama içinizde bir vicdan muhasebesi yaptığınızı hissedebiliyorum açıkçası. Ve her şeyi öğrendikten sonra da azabınız daha da büyümüş olabilir. Bırakmak kartı geldi. Mart'ın sonunda bir durumun ya da bir dönemin ya da durumun sonu ruhsal dönüşüm geçiriyorsunuz. Hayatınıza devam etme zamanı. Bazı şeyleri bırakıyorsunuz artık. Herkese iyi mi oluyorsunuz? İyi olmaya mı çalışıyorsunuz? Aslında kötü oluyorsunuz. İyilik adına yaptığınız şeylerle sırtınızdan vuruluyorsunuz belki de. Çok dikkatli olun. Yapmanız gereken şey neymiş? Mutlu bir aile hayatı sizi bekliyormuş. Duygusal ve maddi ihtiyaçların karşılanacak, güvenilir ilişkiler gelecekmiş. Bunları yapman gerekiyormuş ve bu hayata devam edeceksiniz. Evliyseniz eğer çok mutlu bir aile hayatı, aileyle gidilecek bir küçük tatil, birlikte yapılacak güzel bir eğlence görüyorum burada. Bir kutlama bile yapabilirsiniz aslında evli olanlar. Bekarlarda sevgili buluyorsunuz. Mutlu aile hayatı, evlilik teklifleri yapabilirsiniz. Karşı taraf diyor ki size inançlarını ve kararlarını savun, kendini de savun, vazgeçme. Ama gireceğin savaşları akıllıca seç. Çünkü diyor yanlış bir yere adım atarsan yanlış bir konuyla yenilebilirsin. Hezimete uğrayabilirsin, kalbin kırılabilir. Atacağın adımı dikkatli at diyor. Herkese inanma, amacını değerlendir. Çünkü girmemen gereken bir ortamda, girmemen gereken bir tartışmaya girersin. Haksızsındır, haksız çıkarsın. Haklı bile olsanız haksız çıkarsınız orada. Çünkü karşı taraf sizden güçlüdür, sizi yemeye hazırdır orada. Böyle gözüküyor yani terazi burçları. Evet, bakalım Mart ayı mesajlarınız neler ve sizin yapmanız gereken, almanız gereken ne düşünüyorsunuz? Bir de ben sen kartı yani bu da açıkçası böyle bir kart seçtim. Bakın Mart ayında sizlere nişanlanma kartı geldi. İlişkin artık daha güzel bir boyuta geçiyor. Gelecek planları yapma zamanı. Yakında bir teklif bile alabilirsin. Onu sev, onu koru, onu düşün. Ve bu ilişki yaşanmaya değer diyor size. Açıkçası bunu söylüyor kartlar Mart ayının başlarında. Ve Mart ayının ortalarında çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor diyor. Yüreğini açık tut, dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Yardım isterken inan, odaklan, gülümse, enerjiyi serbest bırak. Niyetini imgele, gerekirse resmini yap ve yatak odana as ya da onun bir objesini yanında taşı, koy yastığının altına diyoruz. Onu aramak istiyorsanız arayın.
Doğru zaman değilse şimdi sevginizi gönderin ona. Ama arayabiliyorsanız da yapabiliyorsanız da ulaşın. Çünkü yanlışın neresinden dönseniz kârdır. Hatanın neresinden dönseniz kârdır. Mart'ın ortalarında böyle ve Mart'ın sonunda da barışabilirsiniz diyor. Yakında barışma var size açıkçası ve aşkınızla ilgili en büyük dileğinizi bir mumun üstüne dikebilirsiniz. Bir muma dilek dileyebilirsiniz. Eğer ki mumla dilek dilemeyi seviyorsanız ve o tarz bir inanışınız varsa bunu yapabilirsiniz ve yakında barışma geliyor. Melekler sizi duyuyor diyor. Ve sevgiyle hesabınız bitmemiş açıkçası ve barışacaksınız. Bakalım sizde ne var ve karşı tarafta ne var? Evet terazi burçları, yeniden aşık olacaksın. Ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanız çok kolay olmasa da karmanızda varsa yolunuza çıkar. Evren bir şeyleri vesile eder. Bir travma, tesadüf, beklenmedik gelişme, dönüm noktasının içinde de onu tanıyabilirsiniz. Yani sevdiğiniz insanla yeniden karşılaşıp yeniden aşık olabilirsiniz. Belki kaybettiğiniz o şansı tekrar yakalayabilirsiniz. Eğer kalbiniz boş ise de yeni bir aşk hayatınıza girebilir terazi burçları. İster bayan olun ister erkek olun efendim. Evet. Ve burada karşı taraf var burada. Güven sorununu aş. Korku varsa ilişkinde gelecek sorunları yaşarsın. Ona güven, kendine de güven. Güven duygusu ilişkini güçlü kılacak. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve sorunu kaynağından kabul et. Şifa gönder. Aşkıma güveniyorum de. Belki güvensizlik de yapmış olabilirsiniz. Kıskançlık da duymuş olabilirsiniz. Ve ilişkinizden korkmayın. Cesur olun ve üzerine gidin. Sevdiğiniz insan size hayır diyemeyecek. Çünkü siz hem cazip hem çekici hem karizmatik bir o kadar da çocuksu bir ruha sahipsiniz. Ama hükmedilmeyi sevmiyorsunuz. Biraz serbestliği seviyorsunuz. Kimsenin emir vermesini istemiyorsunuz ve hür takılmayı seviyorsunuz. Açıkçası burada hürriyeti seviyorsunuz, bağımsızlığı seviyorsunuz ve kendinizi savunabilirsiniz. Bağımsızlığınızı da savunabilirsiniz. Ama gireceğiniz savaşları lütfen akıllı seçin diyoruz. Ve akıllı mutlu günler dileyerek sağlık, sıhhat, afiyet, bol bereketli ömürler ve küs olduğunuzda barışmaların olduğu günler diliyorum. Kimseyle küsmemeniz dileğiyle o fırtınayı hafif atlatıp kalp kırıklığınızı giderebilirsiniz inşallah diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın teraziler.